Onun
Dadaş, şey çıktı.
Kanka, Kanka iki tane ısırık aldı benden.
Beyler Mehdi olduğumu atlayarak kanıtlayabilirim. <laughs> Ay, ilerideki kim? Ali, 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 Ali! At, aşağı at. Gelmeden aşağı at.
Ne oluyor lan?
Gelmeden aşağı at.
Herkese bir kürek aldım.
Herkese benden bir kürek.
Berke itemlerini aldın değil mi?
Yani uçan bomba, atan bomba, uçuran bomba aldım.
Atan bomba mı? Atan bomba. Ne diyor? Ne oldu?
Ne diyor oğlum?
Your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
Selam sana imparator.
Selam sana imparator.
Oğlum bu ne lan? Deminden şimdiye geldim.
Bir dakika, anne kılıcı yok ki. Oğlum bu Ali sahte değil. Tamam gel. Ananı sikeyim. Ben buradan sözleşmeyi kabul edeceğiz diye bir anda çıkıyorum. Evet, Ali siz döndü. Duyuyor musun beni?
Kralın ölüyor. Kralın ölüyor.
Geliyorum. Neredesin? Onunu sikeyim. Öl, geber, geber. Bırak lan kralı.
Asker.
Oh, kralım.
Neredesin?
Kaçın. Kaçın.
Öldürmelisin onu asker. Öldürmelisin.
Tamam.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol asker. Geliyor. Geliyor.
Asker de geliyor. Asker de geliyor. Gel.
Yenemem ama Emre, baksana şeye.
Oğlum
Sikim kaç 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 kaç.
Beni bıraktınız.
Hadi Sevika bir işe yarar baba. Sevika'nın anomalisini unuttum ya. Ama Sevika para verdi bana ya. Oğlum ne para veriyorsun? Vursana amına koyayım.
Lan nereye gittiniz?
Arkandayım arkandayım. Ne yapıyorsun?
Onunu
Orospu çocuğu ışığı aldı götürdü, peşinden gittim. Tamam mı? Amına koyduğum ortadaki boşluklu yere geldi. Bir saat dönme dolap oynadık. En sonunda durdu, ben de durdum. Bakıştık, yukarı çıktı. Gözümün içine bakarak aşağı attı. Amına koyayım.
Ne anlattın?
Öyle oyunun ben var ya.
Sen nasıl öldün aga?
Hatırlamıyorum ki, çok uzun zaman önceydi.